Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle beraber elimizde bir matkabımız var. 14.4 volt 1500 mAh nikel kadmiyum bir bataryaya sahip. Bunun bataryasını revize yapacağız. 18650 tip batarya kullanacağız. Lityum iyon batarya kullanacağız. Bu şekilde bir revize işlemi yapacağız. Bir de benden sürekli yorumlarda istemiş olduğunuz ekipman önerisi var. Fiyat performans olarak istemiş olduğunuz ekipman önerisinde bulunacağım sizlere. Çayınızı kahvenizi aldıysanız arkanıza yaslanın ve tamirat tadilat tadındaki videonun keyfini çıkartın. Dilerseniz videomuza başlayalım. Biliyorsunuz ki yükselen dolar karşısında her şeyin fiyatı katlanarak artıyor. Ben de bunu baza alaraktan hem fiyat hem performans bazında bir inceleme yapmak istedim. Aslında bu inceleme değil, kullandığım ekipmanları hem size önermiş oluyorum hem de incelemiş oluyoruz sizlerle birlikte. Şöyle Banggood üzerinden aldım. Bir tane multimetre, bir tane de hem sıcak hava makinesi hem de lehim makinesi, ikisinin bir arada olduğu bir istasyon satın aldım. Benim satın almış olduğum fiyatlar şurada üzerinde yazıyor. Mesela bu multimetreyi 37.79 dolara, burada görmüş olduğunuz havya istasyonunu ise 28 dolara satın almış oldum ama şu anki fiyatlar bunlar değil. Daha ucuza siz satın alabileceksiniz. Çünkü şu an fiyatlarda indirim var ve Banggood'dan ben bir indirim kodu istedim. Sizler için aşağıda videonun açıklama bölümünde de indirim kodları ile birlikte linklerini de belirttim. Almak isteyen arkadaşlarımız oradan ulaşabilirler. Öncelikle şu sıcak hava makinesinden sizlere bahsetmek istiyorum. Ben bunu daha önce açtım. Yani dün açtım daha doğrusu. Bir kere kullanmak istedim. Herhangi bir sıkıntısı var mı, problemi var mı ve sizlere daha iyi bir anlatım yapabilmek için setimiz şöyle bir kutu içerisinden çıkıyor. Bunun içerisinde sıcak hava makinamızın uçları mevcut. Burada lehim makinamız, havyamız mevcut. Burada istasyonumuz mevcut. Güç kablomuz, lehim makinamız için ayak aparatı ve sıcak hava makinamızın kendisi mevcut. Ben bunları sizlere öneriyorum ama hani sırf sadece sizlere önerdiğim için almadım. Kendim de kullanacağım bunları tabii ki. Biliyorsunuz bende daha büyük bir set var. Yani bu görmüş olduğunuz istasyonun çok daha büyüğü var. Şu ebatlarda, şu boyutlarda ve bir hayli ağır. Evimde de çok fazla yer kaplıyor. O yüzden onu evimden atölyeme getireceğim. Atölyemde duracak. Bunu ise eve koyacağım. Bunun arkasında şöyle küçük bir tane aparatı var. Bu aparatını duvara veya herhangi bir çalışma tahtanız varsa onu düz bir şekilde vidalıyorsunuz, montajlıyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz istasyonda üzerine tak çıkart yapabileceğiniz şekilde üzerine asılı olarak bırakabiliyorsunuz. Bu bizim sıcak hava makinemiz. Söylediğim gibi ben bunu dün bir kullandım. Çünkü özelliklerine bakmak istedim. Şuralarda bir karartılar görüyorsunuz. Bunları ben yaptım. Benim eserim. Bu istasyonun iki tane ucu var. Burada gördüğünüz üzere. Bu sıcak hava makinamız. Bu ise lehim makinamızın takıldığı bölümler. Güç kablomuzu çıkartalım. Bütün montaj bunlardan ibaret. Son olarak güç kablosunu takmak kalıyor.
İsterseniz bu şekilde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de söylediğim gibi bunu bu şekilde duvara montajlayabiliyorsunuz. Duvara montajladığınızda bu bunun üzerine düşmüyor ve şöyle bir güzel tarafı var. Normalde bu çok pahalı makinalarda oluyor genelde. Bu görmüş olduğunuz sıcak hava tabancası. Bu sıcak hava tabancasını kullandığınızda bunun üzerine bıraktığınızda içerisinde manyetik bir sistem var. Otomatik olarak sıcak hava tabancasını kapatıyor ve tekrar yerine kaldırdığınızda otomatik olarak ayarlamış olduğunuz dereceden kaldığı yerden devam ediyor. Bunun böyle bir güzel tarafı var. Bu benim çok hoşuma gitti ve ben alırken bunun bu şekilde olduğunu bilmiyordum. Bu da bana sürpriz oldu. Ve lehim havyamız. Lehim havyamızın ise beni şaşırtan bir özelliğiyle karşılaştım. Buradaki sıcaklığını tam 500 dereceye kadar çıkartabiliyoruz. Şimdi sizler de görmüş olacaksınız bunu. Cihazımızı bir çalıştıralım. Cihazımızın istediğimiz bölümünü açabiliyoruz. Mesela ben sadece havyamı kullanacağım. Lehim yapacağım mesela. Sadece bunu açıyorum. Açtığım zaman en son mesela 402 derecede bırakmışım. Bunu isterseniz kısabiliyorsunuz şuradaki düğme sayesinde. İsterseniz yükseltebiliyorsunuz. Ta ki 500 dereceye kadar. Kapattım ben bunu. Sıcak hava makinemi açacağım. Sıcak hava makinemi açtım. En son 368 derecede kullanmışım ve şu an anlık olarak yükseldiği dereceyi de görebiliyorsunuz. Ve kapatırken söylediğim gibi üzerine bırakıyorsunuz ve bakın otomatik olarak derece düşecek. Ve kendini kapattı. Kaldırdığımda ise otomatik olarak çalışmaya ve ayarlamış olduğum dereceye çıkmaya başlıyor. İsterseniz yine bunu da bu şekilde kapatıp koyabiliyorsunuz. Açıkçası ben bu setin profesyonel olduğunu ve özellikle bizim yapmış olduğumuz telefon, işte tablet ve normal elektronik tamirine çok uygun olduğunu düşünüyorum. Bu havyanın da uç kısmı değiştirilebiliyor. İster kalın ister daha incesinde takabiliyorsunuz buna. Elim yandı, elim yandı, elim yandı, elim çok sıcak. Sıcak hava tabancamızın uçlarında da aynı şekilde istediğimiz büyüklüğe göre bunun içerisine 3 tane uç çıkıyor. İstediğimiz büyüklüğe göre ayarlayabiliyoruz. Diğer sizler için önerebileceğim ekipman multimetre. Multimetre biliyorsunuz elektroniğin bir parçası, olmazsa olmazlarından. Güzel bir çantası var. Kumaşı şey gibi, çadır kumaşı gibi. Bu da bizim multimetremiz. Multimetremiz 3 tane kalem pille çalışıyor. En sevdiğim özelliklerinden bir tanesi osiloskoplu olması. İçerisinde osiloskop özelliği de mevcut ve renkli ekran. Böyle bir multimetre seçmemin, tercih etmemin diğer bir sebebi ise biliyorsunuz ki telefon tamiri yaparken üzerlerinde küçük küçük minik minik devreler, entegreler, MOSFET'ler mevcut. Bunları hassas bir şekilde ölçmemiz gerekiyor. Bu multimetrenin en güzel avantajlarından bir tanesi içerisinde osiloskop sisteminin olması. Osiloskop benim çok kullandığım özellik değildir ama yine de multimetre içerisinde olması beni sevindirdi. Gereken yerlerde de yine kullanmış olacağız. Multimetremizin yanına gelen propları da bir inceleyelim. Yumuşak bir silikon kabloya sahip.
Oldukça sağlam ve güzel görünüyor. Bizim en çok kullanacağımız bölüm şu bölüm ve voltaj bölümü. Çünkü telefonlarımızdan sürekli omaj alıyoruz arızalı parçayı tespit edebilmek için. Zaten ilerleyen videolarda bununla ilgili daha detaylı bilgiler de size aktarmış olacağım. Bu multimetrenin diğer çok hoşuma giden bir özelliği de en üst tarafta pil voltajını gösteriyor olabilmesi. Standart multimetrelerde pil voltajını göstermiyor ve pil bittiği zaman acaba multimetrem mi bozuldu veya pil çok zayıf olduğu için düzgün ölçüm yapamıyor. Bu da sizi ciddi şekilde yanıltıyor. Buraya pil göstergelerini koymaması da çok güzel bir avantaj olmuş. Renkli ekranından zaten bahsetmeyeceğim bile. O ayrı bir güzellik. Videomuzu çok fazla uzatmadan hemen işlemlerimize başlayalım. Bu işlemleri yaparken 4 adet lityum iyon batarya kullanacağım. Bataryalarımızın markası Panasonic, Japon üretim marka. 2200 mAh'lik. Ben bunları laptop bataryasından söktüm. Voltajlarını kontrol edelim. Sağlıklıysa kullanmaya başlayalım. 3.48 biraz kritik ama işimizi görür. 3.59, 3.67, 3.62. Pillerimiz sağlıklı görünüyor. Biraz voltaj yükseltirsek daha iyi olur. Artı propumu artıya, siyah olan eksi propumu da pilimin eksi bölümüne bağladım. Lipo bataryalar bölümüne girdim. Buradan lipo şarj diyeceğim. Tek hücreli pil olduğu için balanslı şarj demeyeceğim. 3.7 volt 1 amper benim için uygundur. Bataryamı çek etti ve şarj işlemine başladı. Şu an voltajın yükseldiğini görebiliyorsunuz. 3.80 voltajına geldik. Bu benim için fazlasıyla yeterli. Diğer pilim için de aynı işlemi yapacağım. Pilim fazlasıyla doldu. Şu an şarj işlemini durdurdum. Önce 3 tane pilimizi yan yana yapıştıracağız. Sonra bir tane pilimiz kalıyor. Bunu da yan tarafa veya herhangi bir boşluk bulduğumuz yere yapıştıracağız. 3 tane pili yan yana yapıştırmamızın sebebi kutumuzun içerisine 4 tane pil aynı anda sığmıyor çünkü yan yana. Biz de 3 tanesini yan yana yapıştıracağız. Bir tanesini de artık BMS devresinin üzerine, yanına, yöresine boş bulduğumuz bir yere yapıştıracağız. Yapıştırmak için sıcak silikon kullanacağım. Sizler bantlayabilir veya farklı çözümler de üretebilirsiniz bu konuyla ilgili.
Bu işlemi yaparken kullanacağımız bir de BMS devremiz var. BMS devremizin versiyonu farklı. Normalde balanslı versiyon kullanıyorduk biz ama bu yeni çıkan bir versiyon. İsmini söyleyemedim. Enhance diye bir model yanılmıyorsam. Eğer yanlışım varsa düzeltin. Bu modelin matkaplar için daha uygun olduğu söyleniyor. Henüz test etmedim. Nasıl bir fark var onu da henüz görmedim. Bu videoda sizlerle birlikte onu da görmüş olacağız. BMS devrelerini nereden alabilirsiniz diye soracak olan arkadaşlarımız varsa videonun açıklama bölümüne linklerini ekleyeceğim. Dilerseniz oradan satın alabilirsiniz. Ben böyle dörtlü beşli paketler halinde satılıyordu. Onlardan aldım. Sık sık lazım oluyor. İlla matkap değil, farklı projelerde de kullanabiliyorsunuz. 18650 tip pillerin olduğu her yerde kullanılabiliyor. Ben 4S aldım. 14.8 volt yapabilmek için. Siz eğer 11.1 volt yapacaksanız eğer veya matkabınız 12 voltsa sizin burada kullanabileceğiniz 3S olabilir veya 4S de kullanabilirsiniz. Matkabınızın gücüne ve ihtiyacına göre BMS devrelerini satın alabilirsiniz. Şimdi lehim yapacağımız için lehim makinamızın şu uç kısmını çıkartıyorum. Bu biraz ince bir uç. Bununla da tabii ki yapabilirsiniz ama ben biraz daha kalın bir uç kullanacağım. Bu şekilde işlemlerim biraz daha hızlı olacak. Lehimleme sıcaklığı 400 derece benim için uygundur. BMS devremizi pilimizin üzerine şu şekilde konumlandırmak istiyorum. Çift taraflı bantla direkt pilimin üzerine yapıştıracağım. Ben bu devreyi yaparken sadece 4 tane lityum iyon batarya kullanacağım. Siz isterseniz 8 tane kullanıp paralel bağlantı da yapabilirsiniz. Paralel bağlantı biliyorsunuz pillerin kapasitesini artırıyor. Yani bunların bir tanesi 2200 mAh. Siz paralel olarak bağlarsanız iki tanesini tek bir hücre olarak göstereceksiniz BMS devresine. Ve 4400 mAh'lik bir bataryanız olmuş olacak. Şu an benim yapmış olduğum batarya 2200 mAh'lik. BMS devresinin bağlantıları için videonun açıklama bölümüne şema bırakacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz bağlantı şekillerine.
Arkadaşlar pil bağlantılarımız bitti. BMS devremize pilimizi bağladık. Şimdi voltajlarını kontrol edelim. Öncelikle total voltaja bakalım. Bize 14 seviyelerinde bir voltaj vermesi gerekiyor. 14.31 voltajımız. Şimdi tek tek şöyle sizlerin de görebileceği şekilde hücrelerimizi kontrol ederek bakalım. İlk hücre 3.40. İkinci hücremiz 6.99, 7 voltajında, pilimiz biraz zayıf. Üçüncü hücremiz 11.1 seviyelerinde olması gerekiyor. 10.67 ve son dördüncü hücremiz 14.30 seviyelerinde. Pilimizin bağlantılarında herhangi bir problem görünmüyor. Son bağlantımız buradan çıkış almamız gerekiyor. Son kontrollerimizi yapalım ve matkabımızı çalıştırmayı bir deneyelim. Son çıkışımız 14.30 volt. Şurada iki tane pil var. Bu piller sizin kafanızı karıştırmasın. Bu pilleri üzerine bıraktım. Bağlantıları etkin değil. Çünkü bu kutunun içerisine tamamen oturması ve burada sıkışması gerekiyor bunun ki geriye düşmesin. Bunu ayrıca buraya sıkıştırmak için uğraşmayayım diye bu iki tane pili bunun üzerine bıraktım. Matkabımızı test etmek için öncelikle bir şarja bağlayalım. Kendi şarj aletini kullanacağım. Orijinal şarj aletini. 14.4 volt nikel kadmiyum bataryalar için üretilmiş bir şarj aleti. Bizim içerisinde 14.8 volt lityum iyon bir batarya var. Bu pillerin %100 dolmasını sağlamaz buradaki batarya ama %70 %80 oranında dolum sağlar. Bunları normalde kendi dijital şarj aletimle doldurmak daha doğru olur. Şöyle taktım. Kırmızı ışığın yandığını görüyorsunuz. Şu an için şarj olmaya başladı. Yaklaşık yarım saat kadar doldu. Testlerimizi yapalım. Oo. Allah, canavar gibi oldu. Pilin tamamen dolu hali çok daha farklı bir çalışma şekli olacaktır. Daha güçlü olacaktır. Ve tekrar pilimi şarja bağlıyorum ve videomu da burada sonlandırıyorum. Arkadaşlar kullanmış olduğum bütün ekipmanlar videonun açıklama bölümünde mevcut. Multimetremizin ve lehimleme istasyonumuzun linkleri ve indirim kuponları da aşağıda mevcut. Almak isteyen arkadaşlarımız oradan ulaşabilirler. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.